Abi Arınç hakkında açıklama yapacak mısın? Bu beklediğim bir soruydu. Arınç hakkında bir açıklama yapmamıza gerek yok. Kendi başına bir trip verdi. Ben dün de Discord'dan da silmiş galiba beni. Bakayım, yok, silmemiş lan. Arınç'la ilgili bir sıkıntımız yok. En son konuştuğumuz 11 Ocak'ta konuşmuşuz. Barış abi müsait olduğunda konuşabiliriz. Neren yazmışım? Abi neden uzak kaldım? Sen gidiyorum, sesi falan yok. Eskisi bir kimse konuşmuyor. Bir hatam mı oldu ne bileyim. GTA tarafına yanınıza gelemiyorum diye gidiyorum. Yapacak bir şey yok diye dedi. Ben de yazdım ki sensin uzak kalan hep. Siktir git GTA 5 oyna 5 GTA 5 oyna abicim, ne diyeyim sana, yazdığımda ulaşabiliyorsan gelince gelebiliyorsan dedim. Demek ki bizlik bir şey yok. Çok basic bir olay. Yani bu adam bizim odamıza gelmek istediğinde gelebiliyor. Bir oyun oynamamıza katılmak istediğinde gelebiliyor. Yani bu ne demek? Yani bizlik bir sıkıntı yok demek baktığınızda. Sağ ol abi, tamam yazmış. Burada mısın yazmışım ben. Evet demiş. Sonra biz o kutuyu çekmiştik o evet yazana kadar. Muhabbet böyle. Yani bir olay yok aslında. Kendi kendine bir triplere girmiş. Yeise yazmış falan. Ben en son dellendim. Neden dellendim? Neden dellendim? Onu söyleyeyim ben size. Ulan takip ettiklerine bir bakıyorum. İşte ben bir hikayesini gördüm. Cevap yazdım. Dedim oğlum sen mal mısın? Ses kaydı falan attım ya. Sinirlendim çünkü zaten bir sürü şey üzerimize geliyor. Singapur, Mingapur ayrı bir dava. Bir sürü olayla uğraşıyoruz falan. Ben de durdum. Bir baktım takip ettiklerine. Çünkü şey yazıyor bana. Birisini takip etmeden mesaj attığınız zaman ya da atmasanız bile size bir uyarı veriyor. Diyor ki işte bu sizi kişi takip etmiyor. Attığınız mesaja dikkat edin gibi ona benzer bir uyarı var işletme profillerinde. Bir baktım öyle bir yazı çıktı bana. Nasıl yani dedim. Sonra bir girdim baktım. Beni takipten çıkmış. 7 kişiyi takip ediyor. Bir tanesi erkek, altısı kız. E dedim ki sikerler böyle işi. Ne oldu lan amına koyayım? Niye böyle bir şey yaptın yazdım. Nankörsün yazdım ki ben bu lafı çok senede bir kullanırım. Nankörsün abicim dedim. Sen sik git hadi bak işine keyfine bak. Bizlik bir sıkıntı.